Evet, sekizinci sınıflarım ilk üniteniz olan mevsimler ve iklim ünitesi ile karşı karşıyayız. Short videolar şeklinde konu anlatımını gerçekleştireceğim. İlk bölüm olan mevsimlerle başlayalım. Mevsimlerde dünyanın hareketleri önemlidir. Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Birincisi kendi ekseni etrafında dönmesi, ikincisi güneşin etrafında dolanma hareketi. Kalemimizi alalım. Kendi ekseni etrafında dönmesi, güneşin etrafında dolanma hareketi dedik. Kendi ekseni etrafında dönme hareketini incelersek bir günde tamamlar. Bir gün yirmi dört saat sürer. Bir gün dediğimiz için bu hareketin diğer ismine günlük hareket ismi verilir. Bir gün sonucunda gece ve gündüz oluşur. Gece gündüz oluştuğundan dolayı gece ve gündüz sıcaklık farklılıkları meydana gelir. Bu hareketin diğer ismi günlük hareket olduğu için gece gündüz sıcaklık farklılıklarının diğer ismi günlük sıcaklık farklılıkları olarak geçer. İkinci hareketi dünyanın güneşin etrafında dolanması hareketiydi. Bunu da bir yılda tamamlıyor. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat sürüyor. Bakın yıl dediğimiz için diğer ismi yıllık hareket olarak geçer. Ünitemizin en önemli yeri burası. Mevsimler oluşur. Bakın ünitemizin adı zaten mevsimler ve iklimdi. Dünyanın güneşin etrafında dolanması sonucunda mevsimler oluşuyor. Yıllık sıcaklık farklılıkları meydana gelir. Diğer ismiyle mevsimsel sıcaklık farklılıkları oluşur. Öğretmenim ben bunları nasıl aklımda tutacağım? Bakın kademe kademe gidiyorum. Güneşin etrafında dolanması bir yılda tamamlanıyor. Yıl dediğim için diğer ismine yıllık hareket ismini veriyorum. Yıl olduğu için de mevsimler meydana geliyor. Yıllık sıcaklık farklılıkları ilkbahar, sonbahar, yaz, kış, burada sıcaklık farklılıkları meydana gelir. Bundan dolayı da mevsimsel sıcaklık farklılıkları oluşur diyoruz. İlk videomuz bu kadar. İkincisinde görüşmek üzere.